Herkese merhaba arkadaşlar, ben Haktan. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? <laughs> Kamaki'nin tanıtımını yapıyoruz. Yanımda Efe var. Ve onun dışında kim var?
Selamünaleyküm.
Doğukan var. Öncelikle hoş geldiniz tabii ki. Efe hoş geldin, Doğukan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Şimdi Kamaki Bloodline'ı çok sevdiğim bir Bloodline değil. Zaten o gün fight attık bayağı güçlü kişilerle. Orada da zaten şikayetimi anlattım arkadaşlar.
Efe senin amına.
Yani Kamaki'yi sevmediğimi anlattım. Biliyorsun değil mi? Hatırlarsın zaten kötü dediğimi. Sevmediğimi söylemiştim. Ama şimdi belki siz sevebilirsiniz. Çünkü modu falan güzel. Ama sadece böyle çok hızlı fightlarda işime yaramıyor. Onu ben tecrübe ederek söylüyorum. Yani boş olarak söylemiyorum. Diğer Shindo kanalları gibi değilim. Yani sadece iyi taraflarını anlatmıyorum ben Bloodline'ların, biliyorsunuz. O yüzden yani bunu da söylemek istedim. İlk yeteneği Kamaki Style Portal Slice demiş.
Aklına invite attım, kabul etsene.
Birinizin üstünde deneyeyim de şu yeteneği.
Sen şeyin üzerinde değil, sen benim bir invite'ımı kabul et.
Tamam. Efe'nin üstünde deniyorum. Açtığım zaman V'yi hemen elime bir kol geldi bakın. Hop, bu kol Efe'nin üstüne tıkladığımda 14K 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 vurdu. Şu an bu kodda hasar vurmuyor galiba. Efe vurdu mu?
Vurdu ama çok fazla vurduğunu düşünmüyorum. Yani full 4.
45K falan vurmuş olması lazım.
Bakayım kanka. Hemen bir canım da olsun.
Tamam, 7 saniye sonra bir daha atacağım.
Evet 45K falan vurmuş o civarlarda.
Modlarla vurduğum zaman arkadaşlar 60K falan vuruyor bu. 70K 60K civarı bir şey vuruyor. Teleport menzili yüksek, yani şöyle göstereyim. Efe atıyorum.
Tamam.
Bakın ta oradan ışınlanabiliyorsunuz. Yani teleport menzili yüksek, hasarına göre bence iyi.
Pardon pardon, çok yanlış oldu.
Kesinlikle bilerek yapmadın. Evet, onun dışında ikinci yeteneği Kamaki Style Dimension Warp demiş.
Hayır, bilerek cidden yapmadım.
Bunu attığımız zaman arkamıza 3, 4, 5 tane küp geliyor arkadaşlar. Bu 5 kübü Efe'ye bir tane atacağım. Diğerlerini başka yere atacağım. Şöyle attığınız zaman düşmana 7, 14, 21, 20, 20K falan vuruyor. 30 da olabilir, emin değilim. 30 vuruyorsa eğer 150K vuruyor. 20 vuruyorsa kaç vuruyor? 100K falan vuruyor. Bence iyi.
Ah.
Şimdi bunun asıl özelliği ne diyeceksiniz? Bakın rastgele yerlere, rastgele hedeflere atıyorum arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Atabildiğim yerlere şöyle. Bakın. Şimdi bunları attım ya. 10K çakra karşılığında bunlardan istediğime teleport olabiliyorum. Ta nereden nereye teleport oldum gördünüz zaten az önce. Şöyle hop bir daha oraya teleport. Hop bir daha buraya teleport. Böyle teleport olabiliyorum. Öyle bir güzel özelliği var. Doğukan sen orada ne yapıyorsun? Okey. Üçüncü yetenek Kamaki Style Dimension. Bunu da hemen atıyorum.
Hemen gözümüz parlıyor ve adama tıkladığımızda adamın üstünde bir küp oluyor. Adam hareket ettiğinde bu küple onunla beraber hareket ediyor. 10-15 saniye boyunca duruyor. O sırada elinize mesela Rasengan alıp hop o küpe basarsanız Rasengan'la adamın yanına ışınlanıp vuruyorsunuz. Sonra Y'ye bastınız. Bir Rasengan daha attınız mesela, hop adamın yanına ışınlanıp vurdunuz. Böyle güzel bir tarafı var bunun. Onu söyleyeyim ben. Yani o yüzden sevdim. Şimdi C modunu gösteriyorum. C modunun iki tane stage'i var. Birincisi hop şöyle yarımız mühürlerle kaplanıyor. Mühür değil bu işte. Ben bilmiyorum. Bilen Efe biliyor musun? Ya da Doğukan.
Karma diye biliyorum.
He.
Karma.
Karma mı deniyor ona?
Yarım karmayla kaplanıyor. Tam karma değil yani. Bu bir tane küçük boynuzumuz oluyor böyle arkaya doğru. Stat boostları 2700 çakra, 2600 ninjutsu, 2500 taijutsu, 2400 can. Çok büyük bir boost değil. Onun dışında Q yeteneğini gösteriyorum ilk modunun. Q yeteneği böyle 12 12 12 36K hasar vuruyor. Q'ye göre iyi, kötü değil. Kullanılabilir. C sağ kliğini gösteriyorum. Bu bossların üzerinde kullanıldığında 4'te birlik bir canını götürüyor. Bayağı iyi. Şöyle vurduğumuzda da bunun hasarını hesaplayamıyoruz maalesef. Acayip fazla kez 800-800 vuruyor. Zaten şimdi Efe'nin üzerine attığımda Efe sana 800 vurdu ama bak şimdi.
160 vurdu.
Bak izle Efe.
860 yuvarlarsan 900 işte.
Aynen bak şimdi. Ama ne kadar 860 vuruyor, hazır mısın?
Hı hı.
Acayip fazla kez 860 vuruyor.
Hımm.
O yüzden bunun hasarını maalesef hesaplayamıyorum.
100K yedim herhalde az önce.
Evet, boss'a da galiba 100K 150K civarı bir şey vuruyor.
Ha, yok yok yok, 100K yemedim. 320K'dan 280K'ya düştü.
Ha, o zaman insana daha az hasar vuruyor. Boss'lara 150K 100K bir hasar vuruyor. Bayağı canını düşürüyor boss'lara. Ve daha uzun süre atıyor bu lazeri. Bu kadar kısa atmıyor düşmana attığı kadar. Yani insana attığı kadar. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi hemen ikinci yeteneğine geçiyorum. Q'sünü bir kez daha göstereceğim. Bu Q'su. Q spec'i. C2 yapıyorum. Kamaki Awaken ismini değiştirmeyi unutmuşlar. Bakın ikisinde de Kamaki Awaken Form 1 yazıyor. Normalde bunda Form 2 yazması gerekiyor. Evet, bunda full karmayız. Şöyle dikkatlice zoom atarsak zaten görebilirsiniz ki full karma oluyoruz. Hatta yüzümüze doğru da geliyor biraz karma. Hemen bunun Q'su falan değişiyor. Bu sefer birinci moddaki C sağ kliği Q'süne geliyor. Bak Q atıyorum. Bu Q'su. Yani C sağ kliği Q'süne geliyor. Şimdi Efe. Az sonra atacağım C sağ kliğini, bana vurman gerekiyor kanka, onu söyleyeyim. Atıyorum.
Tamam, tamam.
Atıyorum. Attım, vur. Hop. Vurduğu gibi benim arkama ışınlandı. Ve de galiba stunlandım. Değil mi?
Evet, stunlandım.
Ekranda bir şey oldu mu yoksa sadece stun mı yedin?
Stun yedim ve senin gördüklerini gördüm. Kusura bakma. Alta basıyorum ara sıra.
Ha, okey. Benim gördüklerimi gördüm derken?
Yani aynı. Ekranımız aynı.
Ha, ekranımız aynı. Okey. Şöyle bir daha atacağım. Böyle vuruyor işte. Adam vurursa size arkasına ışınlanıp 10K bir hasar veriyor. Aslında bu yani adamı stunlamak için. Arkasına ışınlandığın zaman mesela gider Efe dur uzak dur. Rasengan atarsın. Şunu atarsın. Sonra gider bir daha bunu atarsın. Böylece güzel bir combo yapabilirsin. Örnek olarak öyle diyeyim ben size. Şimdi full kombosunu göstereceğim. Efe canını fuller misin be? Reset de olur. Bekliyorum.
Yok canım full.
Canı full mü? Şöyle bir duvara şey dersen, arkana verirsen sekme diye. Full hasarını görelim. İlk yeteneğini attım. İkinci yeteneğini full hasarına bakmamız <laughs> biraz uzun sürecek Efe.
Çektim. Duvarın üstünden atladım. Gene aynısı oldu.
Tamam. Böyle böyle oldu. Bu bayağı hasar vurmuştur büyük ihtimalle ama. Şimdi N'sini atıyorum. Hop N'sini attım. Q'sunu attım.
A!
Atamadım.
Ne oldu? Buradayım.
Tamam. C sağ kliğini attım.
Bu arada gördüğünüz gibi takip ediyor.
C sağ kliğini hasar vurmuyor gerçi, şey diyor. Bu kadar. Kaç K vurdu?
Şu an 150K kaldı canım 320K'dan. Çoğunu yiyemedim zaten. Ama gördüğünüz gibi takip ediyor o küp.
O küp takip etme olayı da şöyle. Şimdi bak, ben senin üstüne attım ya bu yeteneği. 35K hasar burada, en üstünde küp var ya Efe. Bak ben elime Rasengan aldım.
Evet.
Hop o küpe tıklayıp o küpü tıklayıp yanına ışınlandım.
Evet. Mesela kullanırsam
Gördün mü?
Evet, çok güzel.
O olayı o kombolar için bu. Biraz daha kombolar için yapılmış. Yani tek başına kullanabileceğiniz bir buluttan değil. Çok fazla fight atamazsınız. B yeteneğini falan da zaten gördünüz. Bugünlük benden bu kadardı. Başka bir özelliği yok zaten. Bu arada Doğukan AFK mısın? Bunu da bir sorayım.
Yo.
Tamam. Bu arada yanıma geldiği için Efe'ye de çok teşekkür ederim. Doğukan'a da teşekkür ederim.
Bir şey değil kardeşim.
Zaten hepsi bizim ekibimizden üyeler biliyorsunuz. Discord'umuza gelmek için açıklamaya bıraktığımız linke katılabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı dediğim gibi unutmayın. Hoşçakalın.